Ben Misyon Atak iki bin on dört Hayali Gerçekler Record Beats by D J Gündem. Herkese benden selamlar ve saygılar.
Bu satırları yazarken kaç tane sigarayı kahpeliğin için yaktım.
Yürüsünü boşalan bu sayfalarıma anlattım da satırlar ağladı. Melek yüzlü görünen şeytan kadın, seni yanlış tanımış kalbim beni. Kalbim sana aşıktı bir zamanlar, özür dilerim kapı süsleri. Yıllardır çektiğim bu dert çile üzerime geliyor bugün hayat anne. Damardan aldım bak bugün yine, bitti senin rolü bak bu filmde. Çıranlayı vurun haydi damarıma, yaşamak haram oldu bu diyarda bana. Ölüm de gelse fark yapmaz artık, çünkü ölümle yaşamaya alıştım. Doğruları konuşmaya gerek var mı? Hani bu canımda can olacaktı. Tüm ümitlerim boğazımda kaldı. Doktor bu kalbim yaşayacak mı? Yaramı deşti daha derin oldu. Ah bu gözyaşlarım senin oldu. Yar beyazlara bak gelin oldu, ama benim değil elin oldu. Şimdi ağlıyorsam söyle ne fayda, zaten gül görmedim bu hayatta. Bana kalemde küstü bak bu kağıtta. Yine yazıyorum seni kanımla bak. Ben bu sevdayı hep yaşatıyorum, sen bu sevdama hep taş atıyorsun. Üzülüyorsun ve daralıyorsun, bu kalbi sen neden yaralıyorsun? İşte bu yüzden yazmak istedim, İşte bu yüzden biraz farklıyım. Anlatmaya çalıştım dinlemedin, ben mutluluğumla sen de saklıyım. Ben sana değil kadere küsmüşüm, melek yaptı beni üzülmüşüm. Ben yaşamıyorum sanki ölmüşüm. Annem sordu neden hüzünlüsün, boş ver anne dedim ve geçti. İsterim annem hiç üzülmesin, benim bu derdimi hiç bilmesin. Canım anam sen hep gülesin, onun yüzünden mi dedin sustu. Ağlamayayım diye kendimi tuttum. Avunmak için bu sözleri dinle. Üzülme annem çoktan unuttum.